Sayın milletvekillerim, ilimiz protokolünün çok değerli üyeleri, sevgili öğrenciler, kıymetli öğretmenlerimiz, saygıdeğer velilerimiz, basınımızın değerli temsilcileri. 2024-2025 eğitim öğretim yılının başlangıcını yaptığımız bu güzel Eylül ayında, bu güzel günde sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bugün ilimiz genelinde toplam 244 okulumuzda 40 bini aşkın 40.479 öğrencimiz ve 4021 öğretmenimizle ders başı yapılıyor. Eğitim öğretim dönemi başlamış oluyor. Bu vesileyle ilimiz ve ülkemiz için, bütün eğitim camiası için yeni eğitim ve öğretim yılının hayırlı olmasını, başarılarla dolu olmasını temenni ediyorum. Hepiniz biliyorsunuz, medeniyetlerin inşa eden asıl unsur insan ve insanı dikkate almayan, insanı ihmal eden toplumların da kalıcı olmadıklarını, kaybolmaya mahkum oldukları da bir gerçek. Ülkelerin kalkınmışlığı, gelişmişliği ancak iyi eğitim almış insanlarla, insan kaynağıyla mümkün. Yarınımızın bugünden daha iyi olması için geleceğimize emanet edeceğimiz gençlerimizin, çocuklarımızın eğitimine hep birlikte eğilmek ve önem vermek zorundayız. Eğitim sadece tabii velilerden, öğretmenlerden, öğrencilerden ibaret değil. Onları ilgilendiren sadece bir alan değil, tüm hepimizi, toplum olarak hepimizi ilgilendiren bir alan ve ülkemiz için, milletimiz için hayati bir mesele elbette. Bu bakımdan ildeki herkes, bütün paydaşlar, hepimizin dört elle eğitime sarılmamız ve hep birlikte gayret etmemiz, eğitimin kalitesini artırmak için mücadele etmemiz gerekiyor. Biz bildiğiniz gibi 2023 yılında ilimizde BESDA adı altında Burdur'da etkin, sürdürülebilir tamamlayıcı eğitim projesini başlatmıştık. Projemizin çok verimli olduğunu düşündüğümüz bir yılını geride bırakırken aynı şekilde yeni eğitim öğretim döneminde de bu projelerin meyvelerini daha fazla toplayacağımızı da buradan yürekten inandığımı ifade etmek istiyorum. İki cihanda da eğitimin aziz kılındığı buyurulan inancımızda da muhakkak yapılması gereken vazifeleri tanımlamak için İlime özel önem verilmekte ve ilim öğrenmenin hem bu dünya için hem o bir dünya için ne kadar gerekli olduğunun bir hakikat olduğu her vesileyle ifade edilmektedir. Biz böyle bir medeniyete ve böyle bir inanca mensubuz. Yine Türkçenin söz sultanlarından diyebileceğimiz Yunus Emre, ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır sözleriyle aslında bugünlere ışık tutmaktadır. Eğitim ve öğretimden beklentimiz tabii nedir diye düşünecek olursak, bilimsel çalışmalara öncülük eden bireyler yetiştirmenin yanı sıra aydınlık geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz başta olmak üzere ve aynı zaman diliminde yaşama bahtiyarlığına eriştiğimiz tüm vatandaşlarımızın potansiyellerini keşfetmelerine imkan tanınması olarak ifade edebiliriz. Bizim hayalimiz nedir? Bizim hayalimiz Akif'in Asım'ı ile Fikret'in Haluk'unu bir potada eritebilmektir. Çağımızın teorik ve uygulamalı bilimlerinin bayraktarlığını üstlenirken bir yandan günümüzde küresel çağda bir salgına dönüşen sosyal çürümeden etkilenmeyen, ahlak ve etik değerleri her türlü kişisel menfaatin üzerinde tutan kuşakları, gençleri yetiştirmek de bizim en öncelikli hedefimiz olmalıdır. Eğitim elbette bir milletin geleceğine yapılan yatırımdır. Bu doğrultuda hayata geçirilen Türkiye Yüzyılı Maarif modeli de eğitimde kaliteyi ve başarıyı artırmak amacıyla hayata geçirilen çok önemli bir adım olarak karşımızda. Eğitimde yenilikçi yaklaşımıyla, yüksek standartlarıyla sadece öğrencilerimizin değil, tüm toplumumuzun geleceğine yön vermeyi hedefleyen bir modeldir.
Bugün ilimizde 244 okulumuzda 40.479 öğrencimiz, 4.021 öğretmenimiz ile 2024-2025 eğitim öğretim yılının başlamasının coşkusu ve heyecanı içerisindeyiz. Hiç şüphesiz ki toplumların kalkınması, refah seviyesinin yükselmesi, ekonomik, sosyal, kültürel yönden gelişiminde en etkili unsur eğitimdir.
Bu nedenle bir ülke için yapılacak en önemli yatırımın insana, özellikle de çocuklara ve gençlere yapılan yatırım olduğu bilinciyle temel eğitimden orta öğretime, mesleki eğitimden yaygın eğitime kadar çocuklarımızın hak ettiği eğitimi almaları için Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimizin tüm imkanlarını seferber etmekte ve eğitim alanında da büyük adımlar atılmaktadır. Sayın Valim, çok kıymetli Hazirun. Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından büyük emekler ile hazırlanan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli 2024-2025 eğitim öğretim yılı itibariyle ana sınıflarımız, ilkokul 1. sınıflar, 5. sınıflar ve 9. sınıflardan başlamak üzere tüm ülke genelinde kademeli bir şekilde uygulanmaya başlanacaktır.
Çok değerli ilimiz protokolü, çok kıymetli Türk Hava Kurumu müdürümüz, öğretmenlerimiz ve çok değerli eğitim öğretim yılına büyük bir heyecanla başlayan ve cıvıltıları kulaklarımızı çınlatan çok kıymetli öğrencilerimiz. Ben de eğitim öğretim yılımızın Burdur'umuza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Evet, eğitim esasında artık hayatımızın en önemli parçası haline geldi. Dünyada ülkeler birbirleriyle kıyasıya bir rekabet içerisindeler. Ve bu rekabette bir adım öne geçen, özellikle bilgiyi üreten, bu üretilen bilgiyi geliştiren ve bunu teknolojiye, felsefeye, sosyolojiye dönüştüren ve öğrenimin hayatımın bir parçası haline getiren ülkeler medeniyet savaşında öne geçiyor. Ve bunun da en önemli unsuru eğitim kurumları ve bu kurumların oluşturacağı sinerji. Bizler çalışıyoruz. Valiliğimiz, protokolümüz, bütün müdürlerimiz gece gündüz çalışıyor. Ama bu çalışmalarımızın bir nihayete ulaşması ve bizim de ülkemiz olarak dünyada rekabette öne geçebilmemiz için yegane unsur eğitim alanında yapacağımız çalışmalar ve bu çalışmaların bizim önümüzü açması. Bizler öğrenciyken öğretmenlerimiz bize şunu hep söylerdi. İşte geleceğimiz sizin ellerinizde. Biz de bunu öğretmenlerimiz bizi taltif ediyor. Biraz gönlümüzü almaları için söylediğini düşünürdük. Ancak gerçekten yaşamın ilerleyen safhalarında eğitim dönemi ve eğitim döneminde geçirilen sürenin ne kadar önemli olduğunu artık görüyoruz. Bunu hepimiz hissediyoruz. Bunu öğretmenimiz de, öğrencimiz de ve toplumumuz da bunu hissediyor. Çabalar ve gayretler bir aşamaya kadar geliyor.
Bütün motivasyonlar, ülkelerin kalkınmasına yönelik yapılan bütün politik motivasyonlar bir noktada takılıyor. İnsan gücümüzün ve insan kaynağımızın niteliği, edindiği bilgi birikimi ve bu bilgi birikimini işleme kapasitesi. Artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Bu çağın adı gelecek yüzyıllarda belki çok daha ismi yerine oturacaktır. Ancak insansız araçlar, insansız muharebe araçları, insansız ulaşım araçları, genetik bilimi, biyoloji, hemen hemen her alan artık bilginin işlenmesine dayalı. Ülkelerin gücü bu bilgiyi işleme kapasitesiyle ölçülüyor. Bu sebeple bunun ne kadar önemli olduğunu belki de anlatmakta yetersiz kalıyoruz. Bazen bu resmi programlar vesilesiyle konuşmaların arasında geçen küçük cümlelerin hayatımızı ne kadar derinden etkilediğini fark edebilmeyi çok umut ediyoruz. Biz belki yeteri kadar edemedik. Ancak bu gençlerimiz, bugün aramızda bulunan gençlerimiz, sağ tarafımızdaki henüz birinci kademe, buradaki ikinci kademe gençlerimiz esasında bu ülkemizin geleceği. Bugün bu coğrafyada 100 sene önce atalarımız binlerce yıllık Türk yolculuğunun, yürüyüşünün emanetini bize teslim ettiler. Kurtuluş Savaşı'nda bir büyük mücadele sergiledik. Ve son yüzyılda da artık ülkemizin çok daha güçlü seviyeye çıkartılması için hep beraber omuz omuza çalışmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Ecdadımıza yakışır, ecdadımızın bize bıraktığı bu mübarek kutsal toprakları inşallah biz de gelecek nesillere Türk dünyasının, İslam dünyasının bir bekçisi olarak aktarma görevi de biz bu kuşakların herhalde sorumluluğunda olsa gerek. Biz de bu vesileyle Burdur'umuzun eğitim altyapısını üniversitemiz ve eğitim olarak, milli eğitim olarak her aşamada güçlendirmeye çalışıyoruz. Az önce vekilim de söyledi. Burdur'un geçmiş dönemlerden sarkmış, ne kadar programa alınmış ama ihaleye çıkılamamış okulu varsa bu sene içerisinde tamamı bitiriliyor. Bu konuda en ufak bir tereddüt göstermedik. Defalarca Milli Eğitim'in kapısını çaldık. Sayın Bakanımızla görüştük. Sayın Genel Müdürlerimizle görüştük. Burdur'un gecikmiş yatırımlarının derhal program alınması konusunda en ufak bir bize sıkıntı çıkarmamalarını rica ettik ve tamamı programa alındığı gibi Burdur merkezdeki Özboyacı Okulu, yine Gölhisar'daki bir okulumuz, Bucak'taki bir okulumuz, merkezdeki Gökçebağ Okulumuz ve Ağlasun Yunus Emre İlköğretim Okulumuzda ilave olarak temel yatırım olarak programa alındı. İnşallah önümüzdeki günlerde Burdur'daki arkadaşlarımızın ihale yapma kapasitesi ve hızına bağlı olarak diğerlerinde programın ihale sürecine girecek. Böylelikle ilimizin eğitim altyapısı olarak, temel eğitim altyapısı olarak en ufak bir sıkıntısı ortadan sıkıntısı kalmamış olacak ve biz de bunun takipçisi olacağız. Her aşamasında sürekli olarak bu takibi yapıyoruz.
Sayın Valim, <clears throat> Sayın Milletvekilim, il protokolümüzün kıymetli mensupları, Eğitim ailemizin kıymetli mensupları, öğretmenlerimiz, kıymetli öğrenciler, değerli veliler ve basınımızın güzide mensupları, ben de öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün itibariyle 2024-2025 eğitim öğretim yılının az sonra hep birlikte ilk zilini çalacağız ve yeni bir maraton başlayacak çocuklarımız için. Geleceğimizin teminatı, geleceğimizin mimarı olan çocuklarımızın eğitim ortamındaki bu yılki çalışmaları da bugün itibariyle başlayacak. Kendi öğrencilik dönemimden de hatırladığım kadarıyla Burdur her zaman bir eğitim şehri olma yönünde her zaman birçok ilin önünde yer almıştır. Bunu özellikle son yıllardaki yatırımları da ekleyecek olursak il genelinde toplam 40.500 öğrencimize hizmet vermek için biraz önce il müdürümüz, il milli eğitim müdürümüz de bahsetti. Devam eden 6 okulumuz, ihale onayı alınan 8 tane okulumuz ve yine buna mütakip 5 tane daha okul yatırımımız var. Bu yatırımların tamamı bitirildiğinde, eğitim öğretime kazandırıldığında ilimizde Allah'ın izniyle eğitim anlamında, okul anlamında bir eksiğimiz kalmayacak diye ümit ediyoruz. Bizler de milletvekilleri olarak gerek bu yıl için, özellikle bu yıl Adem Hocam'la birlikte Bakan Bey'i, Sayın Bakanımızı çok rahatsız ettik. Malumunuz 2023 yılındaki asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz deprem felaketinden sonra yatırımların birçoğu deprem bölgesine yapılmaktaydı. Fakat Yusuf Tekin Bakanımızı ziyaret ettiğimizde dedik ki bizim de Burdur'umuzda özellikle hem yık yap hem de yeni yapım olarak projelerimiz var. Devam eden, daha önceki yıllarda yatırım planına alınan ama farklı sebeplerden dolayı yapılamayan okullarımız var dedik. Sağ olsun Sayın Bakanımız bu konuda bizleri kırmayarak toplamda 16-17 tane okulu bu yılki yatırım planına aldırdı. Bunlardan da 8 tanesinin ihale onayı alındı, 5'inin ihalesi yapıldı. Muhtemelen geri kalan 3 okulumuzun da ihalesi kısa zamanda özel idaremiz tarafından yapılarak siz öğrencilerimize ve öğretmenlerimizin hizmetine sunulacak.